Merhaba arkadaşlar, Tarot Okyanusu kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için önümüzdeki iki haftalık süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımdır arkadaşlar. Siz uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok. Beni takip eden ve etkileşim bırakan sevgili Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Öncelikle günün kartı sevgili arkadaşlarım. Çokça mücadele halindesiniz. Sizler de bu süreçte yer alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yorgun savaşçı olarak yolunuza devam edebilirsiniz. Ayrıca finansal konularda çok güzel gelişmeler söz konusu. Adeta bir piyango size isabet etmiş gibi. Ama bazı bitişler de söz konusu. Bazı ilişkileri sonlandırmak durumunda kalabilirsiniz. Bazı insanları geride bırakmak durumunda kalabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ciddi karar vermeniz gereken bir süreçtesiniz. Ayrıca hayatınıza su grubu bir partner dahil olabilir. Yepyeni bir aşk, yepyeni bir ilişki, uyum ve denge geliyor hayatınıza sevgili arkadaşlarım. Kadın ve erkeğin birbirine karşı mükemmel uyumu. Ama tabii ki bazı arkadaşlarım partnerleri tarafından ihanete uğrayabilirler. Korku, kaygı ve endişeleriniz var. Haksız da değilsiniz. Biraz gözlerinizden yaşlar akabilir sevgili arkadaşlarım. Finansal konularda güzel gelişmeler ol- olmasına karşın maalesef duygu dünyamızda pek o kadar iç açıcı şeyler yaşamıyoruz maalesef. Bazı kararlar verip yola koyulacağız sevgili arkadaşlarım. Ayrıca sezgilerinize güvenmeniz gereken, haberci rüyaları dikkate almanız gereken bir süreçtesiniz. Finansal konularda aşırı derecede iyi durumdasınız sevgili arkadaşlarım. Çok güzel fırsatlar var. Ama bazı hesaplaşmaların yaşanması gerekiyor. Adil olmanız gerekiyor. Öncelikle kendinize geçip bir aynanın karşısına ben bunu hak ediyor muydum şeklinde sormanız gerekiyor. Diğer insanları aklayıp paklamak yerine açık açık karşısına geçip sen bunları yaptın, sen hatalısın demeniz gereken bir süreçtesiniz sevgili arkadaşlarım. Ciddi anlamda o kararı verip yüzleşme yaşamanız gereken bir süreçtesiniz. İş yerinde veya aile ortamında yoğun münakaşa gündemi sevgili arkadaşlarım. Ayrıca ex partnerin dönüşü de söz konusu. Bu kişi su grubu ve hava grubu olabilir. Eskiye duyulan yoğun bir özlem söz konusu. Çocukluk arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz.
Şimdilik bazı şeylerin farkındasınız ama gözlerinizi kulaklarınızı kapatmış hala beklemeye halindesiniz sevgili arkadaşlarım. Tıpkı bir adeta fırtına öncesi sessizlik yaşıyor gibisiniz, anı kolluyor gibisiniz. Bazı arkadaşlarım için ise ateş grubu partnerlerden olumsuz, yoğun olumsuz eleştiriler alabilir. Bir anda saldırıya uğrayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Ayrıca çok güzel fırsatlar, davetler söz konusu. İçinize kapanacağınız, bolca dualar edeceğiniz ve dualarınızın kabul olacağı bir süreçtesiniz. Kendinizi ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Aile büyükleriyle bir araya geleceğiniz bir süreçtesiniz. Yoğun, rutin ev işleriyle çok fazla uğraşacağınız bir süreç bu. Haliyle yorgun düşebilirsiniz. O nedenle ekstradan da dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü kendinize zaman ayırmaya vaktiniz olmayacak pek sevgili arkadaşlarım. Yeni hobiler edinebilirsiniz dediğim gibi. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Ayrıca belki de çok zengin olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ciddi anlamda yoğun finansal konularda güzel enerjiler söz konusu sizler için. Hedeflerinize ulaşmak için bolcana dikkatli bir şekilde çalışıp planlı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Ayrıca yaptığınız işlerden de keyif alacağınız bir süreçtesiniz sevgili arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım yasak ilişkiye meyil edebilirler. Belki haberiniz olabilir, karşı tarafın bir ilişkisi olup olmadığına belki de olmayabilir. Ama yasak ilişki durumu da söz konusu. Onlara da lütfen dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Kalbinizin bağlantıları. Kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda. Sevgiye odaklanmayı istemiyor çünkü kalbinde verebileceği hiçbir şey yok. İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Sezgilerinize bolcana güvenmeniz gereken bir süreçtesiniz sevgili arkadaşlarım. Hayal edebileceğinden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin. Maşallah diyeyim, Allah nazarlardan saklasın. Hiçbir şey beni ışığa giden yolumdan alıkoyamaz. Çünkü kendime güvenim, tam doğuştan gelen niteliklerimin ve yeteneklerimin farkındayım ve Tanrı sayesinde her şeyi yapabileceğimi biliyorum. İhtiyacım olan tüm güç içimde. Netlik, bolluk, dilekler. Popülariteniz artacak sevgili arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Bazı ilişkiler bitecek ama çok daha iyisi gelecek. Kalp kırıklığı ve incinme durumu söz konusu. Ama zaten bunu dert etmenize gerek yok. Size zaten söylemiştim ben. Bazen düşünüyorum da bana en çok sen yakıştın diyor aklınızdaki o kişi.
Yüreğim ve beynim karma karışık dedi. Bakalım, ipucu destemden bir kart seçeyim. Eski alışkanlıklarınızı geride bırakmanız gereken bir süreçtesiniz sevgili arkadaşlarım. Vade kartı da çekelim. Beklemeye değer olduğunu söylüyor. Varsa aklınızda bir dileğiniz. Seyahat, hareket, yolculuk. Umarım hakkınızda en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.